Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Düşey olarak sabit tutulan özdeş bakır borulardan eşit yükseklikte bulunan alüminyum silindir ve mıknatıs aynı anda serbest bırakılıyor. Bir süre sonra alüminyum silindir K konumunda gözlendiği anda mıknatıs L konumunda gözleniyor. Alüminyum silindir ve mıknatısı etken hava direnci ile yerin manyetik alanı önemsemediğine göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar mini konu anlatımı yapalım. Sorumuzu daha sonra şıklara geri dönelim. Alüminyum silindirin arkadaşlar etrafında bir manyetik alan olmadığından ve arkadaşlar bu e, boru içerisinde herhangi bir sürtünme olmadığından aşağı doğru serbest düşme hareketi yapar. Yani her saniye hızı yerçekimi ivmesi kadar on on artar. E, hızı onun artarken aşağı doğru düşerken kaybettiği potansiyel enerjisi tabii ki kinetik enerjiye dönüşmüş olur. Yalnız mıknatısın etrafında bir manyetik alan olup veya bakır boru etrafında bir manyetik alan oluşur. Mıknatısın alt tarafı N, yukarısı S, yani aşağı doğru B şiddetinde bir manyetik alan vardır. Ve aradaki uzaklık arkadaşlar D kadar diyelim. Mıknatısı serbest bırakınca D azaldığından e, boru üzerindeki manyetik alan şiddeti veya manyetik akı değeri artar. Akı artınca artmasını istemez, azaltıcı yönde meşhur Lenz kanununa göre ters yönde bir manyetik alan oluşturur. Manyetik alanın yukarı doğru olması için tabii ki arkadaşlar borunun üst tarafı N, alt tarafı S diye kutuplanır. Manyetik alan çizgileri N'den S'e doğrudur. Tabii ki dış kısımda N'den S'e doğru düzgün bir manyetik alan vardı dışarıda. İçeride de S'ten N'e doğru, yani yukarı doğru bir manyetik alan oluşur. Peki manyetik alanın yukarı doğru olması için şurada borunun üzerinde bir akım geçer. Oluşan akım arkadaşlar zamana göre yönü ve şiddeti değişen alternatif akımdır. Meşhur sağ el kuralı yöntemiyle dört parmak akımı baş parmak manyetik alanı akımda tam bu tarafa doğru geçmesi gerekir ki manyetik alan yukarı doğru olsun. Peki şıklarımıza şimdi geri dönelim. Peki e, cismi yukarıdan serbest bırakınca arkadaşlar N N'i ittiğinden mıknatısımız arkadaşlar aşağı doğru hızlanarak değil, ivmesi azalan yine hızlanır ama e, boru gibi arkadaşlar alüminyum silindir gibi aşağı doğru düzgün hızlanmaz. İvmesi azalan bir yerde aşağı doğru hareket etmiş olur. Peki buna göre hangileri doğrudur? Birden başlayalım. Mıknatıs hareket ederken bakır boruda indüksiyon akımı oluşur. Arkadaşlar mıknatıs hareket ederken e, bakır boru üzerindeki manyetik alan şiddeti artar. Manyetik alan şiddeti artınca manyetik akı değeri artar. Artmasını istemez. Yine Lenz kanununa göre yukarı doğru bir manyetik alan, o manyetik alandan dolayı boru üzerinde arkadaşlar şu tarafa doğru bir indüksiyon akımı oluşur. Yani birinci ifademiz doğru. İki.
Alüminyum silindir bakır boruya enerji aktarmamıştır. Arkadaşlar alüminyum silindir etrafında bir manyetik alan olmadığından ve arkadaşlar temas da etmediğinden aşağı doğru serbest düşme hareketi yapar. Yani kendi kaybettiği potansiyel kinetiğe dönüşür. E, mekaniği değişmez. Enerji aktarmamıştır. İkinci ifade doğru. Ve üç. Mıknatısın kaybettiği mekanik enerji. Arkadaşlar mıknatıs aşağı doğru hareket ederken tabi yukarı doğru bir kuvvet uygulanır. O kuvvetten ötürü şu borunun etrafında, yani bakır borunun etrafında bir akım oluşur. Akımdan dolayı bir elektriksel enerji ve akımdan dolayı da boru üzerinde bir ısı enerjisi aktarılmış olur. Bu enerjiler arkadaşlar mıknatısın kaybettiği mekanik enerjidir. Yani mıknatısın kaybettiği mekanik enerji boruda hem elektrik enerjisi hem de akımdan dolayı etrafında bir ısı enerjisine dönüşmüştür. Üçüncü ifade de doğru. Cevap şıkkımız E'dir.